Deniz Poyraz'ın dosya duruşması çok kalabalıktı. Türkiye'nin neredeyse bütün illerinde bir yetki belgesi çalışması oldu. Binlerce e, avukat yetki belgesi vererek ailenin avukatı, yani Deniz Poyraz'ın ailesinin avukatı olmayı e, talep ettiği yetki belgeleriyle birlikte e, yaklaşık bir üç yüz elli avukat da duruşmada hazır bulundu. Sanığın e, sorgusunun yapılması, işte kimi bağlantılarının çözülmeye çalışılması, telefon e, kayıtlarının elde edilmeye çalışılması dışında yani böyle çok üstün körü, hani birkaç kişinin ifadesi alınmış, atıyorum mesela on on beş kişinin ifadesi alınmış, tanık olarak bilgi alma adı altında ifadeler alınmış. Ancak bunların zaten o dosyaya etkisinin olmadığı, olamayacağı en başına itibaren belli. Bunu avukat arkadaşlar, yani o dosyaya en çok emek veren o dosyanın avukatları, o, o dosyada çalışan avukatlar da zaten bunu böyle gördükleri için soruşturmanın derinleştirilmesini, asıl üzerinde durulması gereken konuları çok fazla işaret etmelerine rağmen e, hiçbir şekilde e, çalışma yapılmamış ya da buna gerekçesiz bir şekilde red kararı verilmiş. Mesela Onur Gencer, yani o e, sanık, e, Deniz'in katili, e, Nisan ayından itibaren hiç işe gitmemiş. Ancak yani inanır mısınız, çok iyi para kazanan, böyle en az on beş yirmi bin lira aylık geliri olan bir kişi gibi yaşamış. Para akışının nereden geldiği, o gittiği lüks otellerde, termal otellerde kaldığı zamanlarda birlikte kaldığı insanlar veya aynı dönemde kimlerin kaldığı, işte bir ay, bir buçuk ay kadar Münbiç'te kaldığına dair zaten resmi kayıtları, hem kendi beyanları var hem de resmi kayıtlar var. O resmi kayıtlarda orada bir orada kimlerle birlikte olduğu, o silahlı e, görüntülerin e, arka planını hiçbir zaman e, buna ilişkin bir soruşturma yürütülmedi. Bu elbette ki aslında özellikle hani Kürtler başta olmak üzere Kürt siyasi hareketine yönelik ya da politik dosyaların tamamında e, müşteki konumunda olunan e, yerde asla ve asla e, katil, saldırgan, e, saldırıyı yapan, katliamı gerçekleştiren veya gerçekleştirmeye çalışan e, kişilere yönelik kesinlikle bir e, gerçek bir yargılama e, yapılmıyor. Bunu Deniz Poyraz'ın dosyasında da, Bahçelievler saldırısı dosyasında da görmüş oluyoruz. Avukatlar olarak o katilin duruşma salonunda olduğunu gerçekten bilmiyorduk. İki tane jandarmanın arasında linç ettirmek ister gibi bir şekilde getirmişler yani. Yani bir katliamı yapan, katliam yapmak için H D P binasına giren ve Deniz'i öldüren bir katilin sadece iki tane askerin arasında böyle gayet neşeli, yanındaki askerlerle e, muhabbet eden, sürekli sırıtan bir suratının olması çok olağan değil. Mahkeme heyeti e, çok sakindi. Bütün bir duruşma boyunca çok çok sakinlerdi. Ancak bu sakinlik, yani taşkınlığın olduğu, işte aileye, o katilin aileye yönelik küfrü, aileye e, özellikle kız kardeşine hani cinsiyetçi küfrü, e, dil çıkarması, ailenin yüzüne, yani ailenin oturduğu tarafa bakıp maskeyi indirip gülmesi, bütün bunlara hiçbir şekilde müdahale etmiyordu. Böyle bir dosyada Mahkeme heyetinin bu şekilde, bu kadar sakin, bu kadar aslında bu sakinliği bir yandan da aslında insanları da provoke edecek, sanığı da cesaretlendirecek bir şey haline girmemiş olmaları gerekiyordu. Mahkemenin şöyle bir niyeti olabilir. Benim önüme gelen bir dosya, gayet normal bir dosya, bir adli dosya gibi bir bakıyor. Yani sadece bir normal bir insan öldürme dosyası olarak bakıyor buna. H D P binasına girilmiş, orada bir katliam yaratılmak, yapılmak istenmiş. Sadece Deniz olduğu için, tesadüfen tek başına olduğu için sadece Deniz ölmüş. Fotoğraflara dahi kurşun sıkılmış, bina yakılmaya çalışılmış. Mahkeme başkanı duruşmayı nasıl yürüteceğini öncesinde zaten karar vermiş. İlk gün bu kadar kalabalık olacak, yani ilk duruşma bu kadar kalabalık olur. Onu biz bir şekilde bertaraf ederiz. Yani böyle götüre, götürebiliriz. Sonraki duruşmalar daha sakin geçer. O zaman da öyle kendi bildiğimiz gibi e, devam ettiririz diye de düşünmüş olabilir. Normal şartlarda o duruşmaya en az iki gün veya üç gün duruşma günü verilmiş olması gerekiyordu. Pervin Hanım'ın söylemiş olduğu şey e, suç teşkil eden bir şey değil. Yani e, öyle neredeyse işte gidip e, sırtını sıvazlayacak şekilde sorgu yapmaya kalkışan e, mahkeme başkanına tepki göstermişti. O çok da insani bir tepkiydi. Sanığın o gün aileye yönelik küfürleri, hakaretleri, o el kol dil e, işaretleri, şekilleri, şekilden şekle, şekilden şekle girmiş, girmiş halleri. Bunlarla ilgili savcılık e, ne mahkeme savcılığa suç duyurusuna bulundu. Ki herkes duydu, mahkeme başkanının gözünün içine baka baka e, Deniz'in ablasına küfretti. Bu adam, bu kişi. E, ne mahkeme e, sanıkla ilgili bu hareketlerinden, bu hakaretlerinden, küfürlerinden dolayı suç duyurusuna bulundu, ne de savcılık onu görüp e, kendiliğinden bir soruşturma açtı. Herkes Pervin Hanım konuşurken bizim de söyleyeceğimizi söylüyor diye sustukları için aslında Pervin Hanım'a suç duyurusuna bulunurlar. Hepimiz aynı duygudaydık. Orada herkes çok fazla yüksek sesle elbette ki dile getirdi bütün tepkilerini. Suç duyurusunda bulunacaklarsa duruşma salonunda ben de dahil olmak üzere bulunan herkes hakkında, bütün avukatlar hakkında suç duyurusunda bulunabilirler. Bizim için gerçekten artık şey, onur meselesidir bu. Bu dosyanın gerçekten sahipsiz bırakılmaması gerekiyor. Ee, onu o gün yaptıkları, bir gün öncesinde Bahçelievler e, ilçe binasına saldırı, birkaç gün sonrasında Bahçelievler e, şüphelisinin elini kolunu sallayarak şu anda sokakta geziyor olması. E, Bunun tamamen aslında H D P'ye yönelik hem, hem iktidarın İçişleri Bakanlığı ve Adalet Bakanlığı başta olmak üzere e, iktidarın ama aynı zamanda da yargının da artık siyasetin e, ortağı, siyaset, iktidarın ortağı olarak yargının da bulunduğu konum itibariyle e, H D P'yi ve H D P'lere hedef alır e, bir e, durumda olduklarını da gösteriyor. Hem H D P'yi hem Deniz'i hem Deniz'in ailesini, Deniz'i sahiplenmek, Deniz'in ailesini yalnız bırakmamak, H D P'ye yönelik saldırılara karşı yan, yanlarında olduğumuzu gösterebilmek için ve Deniz'in ailesinin avukatı, Deniz'in avukatları olarak da biz zaten orada olacağız. Bütün demokratik kamuoyunun da orada olması gerektiğini düşünüyorum ben. Herkesi de buradan davet etmek istiyorum.